Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşı taraftan başlangıç mesajı, başlangıç araması nasıl alıyoruz bunu anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi aslında bu başlangıç kısmında, araması kısmında ben aslında böyle bir şey tavsiye etmiyorum normal şartlarda ama şimdi çok uzun süre bir reflection görmediğinizde, yani bir yansıma görmediğiniz zaman paniğe kapılıyorsunuz ve geçen zamanı saymaya çalışıyorsunuz. O yüzden bu çok hızlı bir tekniktir. En azından yaptığınızı görürsünüz ve o insandan olduğunu görürsünüz. Ve bu sayede inanç seviyeniz daha çok artacağı için manifestleme hızınız da oldukça hızlanacaktır. O yüzden bu tekniği size anlatacağım. Ben de 6 saatte işe yaradı bu arada. Alta yapın, ne kadar da işe yarıyor, ne kadar sürenizi aldı bunu yapmak ve gerçekleştirmek, bunu yorumlara yazın ki herkese de destek olsun. Çünkü bu tekniğin işe yarayacağına son derece eminim ben. Denedim ve 6 saat sonra sonuç aldım. Şimdi tekniği şöyle, bu bahsedeceğim adımları aynen uygulamanız gerekiyor. Eğer uygulamada sıkıntı çıkarsa sonuç almanız da güçleşecektir ve zamanı uzatırsınız. O yüzden kesinlikle tabii ki de bunu 3 dakikada yapan da olur, 5 dakikada sonuç alan da olur. Yani bu biraz da mesajı istediğiniz ya da almak istediğiniz kişinin o anki durumuna ve şeyine de bağlı. O yüzden olabildiğince hızlı süre diyelim biz. Şimdi siz adamın uykusunda yaparsınız bunu. Adam 8 saatlik uyku bekler. 8 saatten sonra kahvaltısını yapar, yer, içer, bilmem ne işine gider falan filan. Bu ara olmaz. Siz de direktman dersiniz ki ha olmuyor bu benim için o zaman. Arada görüntü donuyor galiba. O yüzden çok özür diliyorum şimdiden onun için. Bir sıkıntı var galiba kameramda, bilemedim. Okay. O araları dolduralım biz. <laughs> Konuşmam umarım kaydoluyordur şu anda. Şimdi tekniği anlatayım size basitçe. İlk olarak şimdi bu tekniği kimler yapmalı öncelikle? Şimdi kendinize son derece güveniyorsanız ve zaten tezahürünüzün çözüleceğine inanıyorsanız böyle bir şey yapmanıza zaten gerek yok. Ama bu kimler için biliyor musunuz? Daha çok ben tezahürümü gerçekleştiremeyeceğim. İşte o kişi asla bana dönmez, beni aramaz, bana öyle yapmaz, bana şöyle yapmaz diyenler için daha çok aslında bu teknik. Kim bir şeyi başarabildiklerini görsünler ki inançları artsın. Zaten tezahürünün sonuçlarını göreceğine inanan bir kişinin zaten bu başlangıç mesajı, teksti bilmem ne alması çok daha hızlı oluyor genellikle. Şimdi yapacağınız şey şu. Siz de belli öyle bir şey yok. Ya da bazılarınız da şöyle diyor. Ben ona mesaj atmayayım da o bana mesaj atsın hani. O başlatsın yani hani. Ben işte ona aşık oldum ama o bana başlatsın, o başlatsın, o söylesin diye yapıyorlar bunu. Şimdi bunlar da aslında kullanabilirler. Şimdi ilk başta şöyle diyorsunuz içinizden. <laughs> <laughs> Kabul ediyorsunuz karşı tarafa karşı birazcık yenilgiyi ama tam olarak da çok yenilgi olmuyor bu. Diyorsunuz ki bende o cesaret yok, ben sana mesaj atamıyorum. Bunu beyninizden yapıyorsunuz tabii, içinizden söylüyorsunuz. Ama sende o cesaret var. Sen tuttuğunu koparan bir insansın. Sen o mesajı atabilecek bir insansın. Sen de o özgüven ben görüyorum. Sen de o şekillenmeyi ben görüyorum. O yüzden bana ulaş, biliyorum sen de beni çok özledin, sen de beni görmek istiyorsun ve sen de benimle konuşmak istiyorsun ya da yanıma gelmek istiyorsun. Lütfen o mesajı bana at, bugün içinde bekliyorum diyorsunuz. Ve daha sonra 3 dakika boyunca nefes alıp veriyorsunuz. Nefes alırken sanki ondan böyle pozitif bir enerji sizin içinize giriyor. Nefes verirken ise sanki hissediyorsunuz ki bu yaptığınız manifesto oldu ve artık akışa karışıyor. Okey? Nefes verirken. Alırken enerji, ondan enerjiyi alıyorsunuz. Birazcık enerjilerini çalıyoruz ama neyse. Ondan sonra bu nefes verirken artık oldu kabul edip onu akışa bırakıyorum. Daha sonra bu olayı unutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun yıldızlı şeyi bu. Bu olayı unutun. Bu olayı unutmak için ne yapacaksınız? Telefondan bir kere uzaklaşın. Panik yapmayın. Duymam mesajı bilmem ne görmem falan filan diye hiçbir bunun paniğine girmeyin. Telefondan uzaklaşın. Tamamen kendinizi başka bir şeye fokuslayın. Ve ya da yatmadan önce yapın. Yatın uyuyun. Böylece hiçbir şekilde telefona bakayım derdiniz de olmamış olur. Direkt hatta böyle çok yüksek <laughs> saatte papatya çayları falan filan hazırlayıp direkt uykuya dalın. Hiç şey yapmadan bunu yaptıktan sonra ve daha sonrasında bırakıyorsunuz. Ne kadar hızlı olduğunu görünce sizin de kendinize inancınız gelecek. Evet, bu ilişki manifestlemek için bir şey değil. Yani ilişkiyi bu şekilde, ya sen sadece arama manifestliyorsun. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani bunu daha sonradan ben bunu yaptım ama sonra böyle niye olmadı demeyin bana. Çünkü bu sadece arama vesaire. Hala ilişki manifestinizi gerçekleştirmek için çalışmalar yapmanız gerekiyor normal kaldığınız yerde. Fakat bu sefer ne olacak? Artık yapabildiğinize inandığınız için daha hızlı bir sürece doğru yürüyeceksiniz ve daha hızlı uygulamaya başlayacaksınız bu sürece. Ve bu sayede ne olacak? O aramadan sonrası böyle pamuk ipliği gibi gelmiş olacak. Çünkü siz inanç sahibi olmuş olacaksınız. Şimdi buna inanmak zorunda mısınız? Hayır, buna bir kere inanmak zorunda değilsiniz. Yani bu arama işine inanmak zorunda değilsiniz, nedenini söylüyorum. İlk yaparken çünkü şöyle bir şey olacak. Ya ben ne dedim? Ama işte 3 saat geçti olmadı. Bilmem ne oldu. Şimdi buna inanmak zorunda değilsin çünkü bu bilimsel bir şey. Yaptırdığım şey aslında.
Bunun altındaki bilimi de size anlatayım. Yabancı kanalda çok anlatmadım ama size anlatayım. Siz birini o şekilde düşündüğünüz zaman karşı tarafta istemsizce bu böyle enerjisel bağlamda sizin hayaliniz gözünün önüne geliyor ya da sizin şeyiniz uyuyorsa işte rüyanız giriyor onun gözüne. Bir şekilde onun kafasında sizi aramakla ilgili, sizi şey yapmakla ilgili bir sahne oynatılmaya başlıyor. Bu istemsizce oluyor arkadaşlar. O yüzden diyorum bu ilişki manifestlemek için kullanılan bir şey değil. Bak baştan söylüyorum altını, yani beni aradı, bana mesaj attı. Ondan sonra ama bir daha şey yapmadı, gelmedi, gitmedi, yapmadı, etmedi. Böyle bir şey yok. Bu mesajdan sonra bak bunu söylüyorum. Eğer ki gerekli çalışmalarınızı yapmazsanız bunun devamını getiremeyebilirsiniz. Sadece biraz daha inanç katmak için işin içine size bir yol sunuyorum, size bir yol gösteriyorum. Bunu da baştan söylüyorum. Çünkü bu bilimsel bir şeydir. Bu yaptığınız zaman onun karşı tarafta bir oluşum olacak. Sizi hayaline düşürecek ve size arama isteği oluşacak. Ve arayacak. Okay? Ya da mesaj atacak ya da ulaşmaya çalışacak vesaire vesaire vesaire. Şimdi bana sorular gelecek. Ben her yerden engelledim, ondan sonra bana arayacak. Merak etmeyin, arayacak adam dumanla bile arar. Oturup WhatsApp'ta engel kaldırıp da <laughs> hani 3D'ye karışma işlemini yapmayın. Emin olun bir şekilde size ulaşacaktır. Okay? Yani bunun için ekstra bir şey yapmanıza gerekmiyor ama bu olayı unutmazsanız ve sürekli telefonun başında beklerseniz asla buna şey yapamayacaksınız. Çünkü karşı tarafa bu sefer ihtiyacı mı diyorsunuz? Yani enerjiniz ihtiyaç enerjisi ve muhtaçlık enerjisi yollamaya devam ettiğiniz için karşı taraf sizi hatırlasa bile yapacaktır. Okay? O yüzden hani bunu ben sıkça bazı şeylerde de yaşıyorum. Mesela aklıma biri geliyor ama o kadar bunu da söyleyeyim, yani farkında değilsiniz. Şimdi ben kendi yaşadığım şeylerden anlatayım. Aklıma biri geliyor ve hani mesaj atmak şey yapıyorum ama o kadar arkasından böyle negatif enerjiler geliyor ki yani inan mesaj atasım gelmiyor. Yani hani bırakıyorum telefonu, hiç uğraşmıyorum ama falan yani. Anladınız mı? Şimdi siz bunun arkasına unuttuğunuz zaman karşı taraftan enerjiyi komple çektiğiniz için o imaj da onun gözünün önüne düştüğü için anında o tarafa doğru bir yönelme yapacak. Ama bu kadar ihtiyacı bir şekilde ona hani telefona bakıp gelmedi, hayır hala atmadı, yapmadı bilmem ne, bunlara girmeyin. Okey, anlaştık mı? Bak ben bunu bizzat yaşıyorum. Bana yapılıyor. Aklıma düşüyor ve mesaj atmak istiyor. Mesaj atasım geliyor ama ondan sonra öyle iğrenç bir enerji geliyor ki üstüme. O desperate'lık, o çaresizlik, diyorum ki ama şimdi kim uğraşacak bununla diyorum. Aslında istenilen olgu bu değil.
Aslında şunu demem lazım. Ya aramak istiyorum, aramalıyım demem lazım değil mi mantıken? Ama o gelen enerji işte beni de engelliyor. Benim yapmamı kesiyor, önümü kesiyor. Ha ben o zaman yapar, sonra 4-5 gün sonra unutur. O bende etkisi olur mu? Evet olur. Yani gene arama ihtimalim var ama diyorum neden o kadar bekleyelim bir mesaj için, bir arama için. Şunu da söyleyeceğim, bu mesaj arama aslında önemli değil. Çünkü istediğiniz şey aslında arama ya da mesaj değil, bir ilişki. Bunu da sakın unutmayın. Kimsenin peşinden takip etmeyin, kimseyi kendinizi sevdiğinize ikna etmeye çalışmayın. Ya da sizi sevdiklerini ikna etmeye çalışmayın. Kendinizi çok sevin. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum bir başka videoda.